Can you evaluate the match? Your thoughts about the game?
Yeah, it was uh, it was tough game for uh, for both of, uh, of us, uh, and it was good game, but uh, we cannot win. Uh, and uh, see you, sorry, see you, bro. See you. Uh, we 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 come inside to win, but today we cannot win. But we we continue our way. We everyone was fighting today for uh, for winning, and uh, inshallah we continue on same uh, same motivation next games.
Her iki taraf bu akşamki maç için e, şunu söyleyebilirim. Her iki taraf için de e, zor bir maçtı. İyi bir maç oldu bizim açımızdan. Kazanamadık diyebiliriz. İyi bir performans gösterdik ama e, ne yazık ki üç puanı alamadık. E, herkes birbiri için savaştı. Bu iyi bir şeydi ve bu şekilde mücadele etmeye devam ederiz. Aynı motivasyonda dile, diye diliyorum.
You, you, you suffered a small injury and you joined the game later and you missed a important uh, goal. So what would you like to say about coming back?
Yeah, um, it was long injury. It's not small. It was hard, six weeks, and uh, I pushed myself last uh, two three weeks to, to come back with the team. Uh, I come inside today. Uh, I try everything to help the team. I I should score uh, two three times today, but I don't have. I have unlucky. But inshallah, I continue give everything, and uh, Allah have the plan.
Açıkçası küçük bir sakatlık değildi. E, uzun bir sakatlık diyebiliriz. altı hafta sürecek bir sakatlıktı. <clears throat> Ama son iki üç hafta geri gelebilmek için, geri dönebilmek için kendimi e, zorladım. Kendimi itekledim diyebilirim. E, ve bugün de takımıma yardımcı olabilmek için her şeyi denedim. iki üç tane gol atabilirdim, sefer gol atabilirdim ama ne yazık ki şanssızdım. E, bundan sonra da hani aynı şekilde devam etme, e, devam edeceğiz. E, Allah bilir gerisini. Başka bir şey?
Recently in the team, we, we are not getting the results we wanted. Uh, Abdullah Hoca left and then Orhan Hoca left. Now we continue with Mister İhsan. So what would you like to, what can you say about the like friendship and atmosphere in the team? Is it getting better?
Yeah, of course, uh, we we have a lot of great moment with uh, Abdullah Hoca. He was champion, and also he gave everything to the team. I like to say thank you for him. And also this team uh, here is the champion of last season, you know. Uh, sometimes when you get champion uh, and next year you have drop like this. But inshallah next uh, games we, uh, we change everything and we continue on our way, inshallah.
Elbette Abdullah Hoca'yla bu takım gerçekten harika bazı harika e, anlar yaşadılar. E, kupa kazandılar, kazandı, kazandı takım. E, bu bu takım geçen senenin şampiyonu olan takım ama bazen e, şampiyon olduğunuzda ertesi sene böyle düşüşler yaşayabiliyorsunuz. E, önümüzdeki haftalarda da bunu e, de, bu düşüşü değiştirecek şekilde performans sergileriz ve yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum.
Okay, thank you.